En kibar, en tatlı, en mini minnak kızlarımızdan bir tanesi olan Zeynep şu anda şoförlük koltuğuna geçmiş durum.
Tamam bir çekin niye?
Evet, şu an kemerimizi direkt taktık. Çok güzel. Aynaları ayarladı, kapıları ayarladı, her şey gel. En kibar, en tatlı, en mini minnak kızlarımızdan bir tanesi olan Zeynep şu anda şoförlük koltuğuna geçmiş durum.
Tamam bir çekin niye, Allah Allah.
Hamzacığım, Allah la ilahe illallah ya.
Döveceğim şimdi ya.
Bunu bunu kesmeyeceğim buraya. Diyecekler ki ne kadar terbiyesiz kadınları döveceğim möveceğim. İnsan görgü görmüş kızları kızları.
Kadın değil ki. Bu çocuk. Bu çocuk küçük kız.
Tamam. Ha.
Zeynep kemer.
Baba.
Zeynep ne düşünüyor?
Baba ben hangisi gazdı onu düşünüyorum.
Kim dövdü seni?
Hangisi gaz mıydı?
Evet mi?
Ortadaki gaz.
Valla.
Benim
Ağzına vururum
Ha?
İneyim mi?
onların ha.
Niye?
Salak var zaten.
Sen sürerken kimse iniyor mu?
Yere. Baba ben de artık öğrenmişim.
Kalsın.
Hadi lan, öğrenmişsin eşşoğlu beş kulak.
Ya bir git ya.
Hadi.
Hazar'da milli sporcu olmuş.
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Bak debriyaj soldaki, ortadaki fren, sağdaki gaz.
Ben öğrenmişim ha.
Giriyorduk abi dönerken. Bu gaz.
Ha.
Bu şeyde.
Yok girmiyordu, başka yaptım.
Debriyaj. Tamam, bas debriyaja.
Ama ben bunu takarak yapamam ki.
Nasıl yapacaksın?
Bu sonuna kadar gidemem ben bunu. Çıkarmam lazım.
Tamam, kemeri mi?
Hı hı. Öyle bilmiyorum.
Yolu görebilecek.
Tamam, kemeri.
Şuna sonuna kadar basıyorum. En
Evet, debriyaja sonuna kadar basıyorsun.
Baba direksiyon çevir istersen çünkü motor
Tamam, dur arabayı çalıştıralım. Tamam, bire bas, bire tak. Hamza şu kapıyı kıracağım artık sonunda ya.
Ama baba yavaş gidecek zaten.
Ya oğlum dengesini şaşıracak bir şey olacak. Bir de arabadan düşeceksin ya.
Zeynep kemeri takmayı unutma.
Tamam, birinci vitese tak.
Nasıl da ben bilmiyorum ki.
Dur dur kapı kapanmaz dur.
Birinci vites böyleydi.
Sen tak.
Lan bu senden acemi hiç sürmemiş lan. Sen yine sürmüştün lan.
Bu Ford sürmüş ya.
Debriyaja bas sonuna kadar. Bastın mı? Tamam.
Baba Ford manuel miydi?
Bir dakika dur. Sonuna kadar debriyaj tamam bastın, şu an vitese taktım zaten.
Buradaki değil mi? En buradaki de.
Bırakırsan araba istop eder.
Ama yavaş bırakacağım.
Şu an bak el frenini indirdim. Tamam, gaza hafif yüklen. Hafif yüklen.
Ya hangisi gaz? En sağ.
Şeydeki de o sağdaki de.
Ha bu.
Ha. Hafif. Ha. Debriyajdan çek.
Yavaş.
Evet.
Yavaş.
Ha bak ya, kibar kibar kızı görüyor musun? Araba sürerken bile kibar yani, görüyor musun? Ha?
Öte kesme.
Çok kibar. Ara kemeri boyu yetmiyor.
Ama kemerini takmamış. Ne?
Boyu yetmiyor.
Burasına gelir.
Çok sürecek o. Şey e, o ben tutacağım onu.
Mesela Hatice sürse arabanın şey duman çıkar.
Ha, Hatice adam gibi sürüyor zaten.
Aynen.
Değil mi kız? Aslan.
Hatice arabadan duman çıkar.
Benim en tatlı meleğim bu.
Biz ne?
Siz melek misiniz?
Bu baksana boynuzu da var bunun baba.
Siz melek oğlu melek.
Unicorn gibi.
Evet, şu anda Zeynep çok güzel bir performans sergilemiş durumda.
Şu an sen bu tarafa geçelim.
Kıtı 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 kibar ve tatlı bir şekilde yolculuğumuz devam ediyor.
Benim kolumu yaptı bu.
Hafiften hafiften sağa yanaş.
Ya dur.
Beyler ne yapıyorsunuz? Hafif, ne, ne, nere?
Ne yapayım? Bırakayım mı
Baba adam
Dur.
gazı?
arabasıyla saçını düzeltiyor.
Dur. Ha?
Saçını düzeltiyor.
Kim o?
Zeynep böyle yapıyor.
Allah Allah. Saçım mı önemli, araba mı önemli?
Saçın yok diye kıskanma.
Ne alakası var lan?
Ya.
Ay.
Hayır adam direksiyonu bırakıyor mu? Direksiyon bırakıyor böyle yapıyor.
O kibar, değil mi?
Hasan ne oluyor sana?
Peki bu.
O tatlı kız.
Döndük.
Dönmedik, dönmedik, dönmedik.
Ya döndük Hasan, nereye gidiyorsun?
Dönmedik.
Döndük oğlum, döndük.
Baba.
Hayır, oraya sıkışacaksın, daha da mı çok sıkışacaksın oraya?
Kedi var. Orada stresim gidiyor baba.
Ha.
Neyse sesini çıkıyor.
Zeynep. Efendim.
Evet, bir de sen çiz arabayı.
Ya Hasan bak ayak
Oh. Aman.
Uf. Üstüne Hasan yazdım üstüne.
Evet, Hasan şey Zeynep çok tatlı bir şekilde gidiyor. Buna da bir puan verirseniz Zeynep çok sevinir. Ama ama az puan az puan
Bence en, en iyi puan bana gelsin.
Bana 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 ne puan veriyorsunuz?
verince kızıyor. Sana yok. Senin işin bitti artık.
Bir ehliyet alamadım ya.
Bir ehliyeti kaldı senin. Tabii.
Bir sene kaldı ehliyet.
Niye hızlı gitmiyor ya?
E, hızlı mı gideceksin?
Birinci vites.
Anam, arabayı zor. İkiye takacaksın o zaman.
Yok yok. Benim açık sonra dedim ya.
Ha? Debriyaja basıp ikiye takacaksın o zaman.
Evet.
Zeynep de mi sürecek?
Ha?
Hiç gerek yok.
Gerek yok mu?
Böyle bu niye ötüyor?
Neyse, bu alıştırma, kemerin yok ya. O kemeri nasıl yapacağız?
Şuraya böyle arkasından buraya bak.
Dur bakayım.
Ne?
Kemerin ucu orada mı?
Hasan ayakkabıma basarsa seni var ya tavana çıkartırım sen şımarma.
O ucu orada mı? Ha. Tamam.
Oğlum oğlum arabaya girmek istiyorum.
Evet. Kemerimizi de taktık.
Uzun ince bir yoldayım.
Na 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 na.
Gidiyorum.
Gidiyorum gündüz gece. Na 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 na. Bi
Bilmiyorum ne haldayım.
Bilmiyorum ne haldayım. Ana gidiyor vallahi. Evet, şu anda Zeynep'le gidiyoruz.
Baba kriminal.
Zeynep nasıl, beğendin mi? Oldu mu yani bu iş?
Neyim senin olmak.
iki üç daha sürsen sen bu arabayı var ya. Aa, el freni pati mati şekil yaparsın ha.
Canın sağ.
Araba. Ben dönemem.
Yavaş ya.
Ha.
Ben dönemem, sen dön.
Ben nasıl dön? Geldik geldik.
Nasıl yapacağım?
Gel. Yavaş. Arkada araba var mı beyler?
Yok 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 yok.
Ha, önde geliyor. Dur, yavaşla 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 yavaşla.
Ben şu an hiç basmıyorum gaza.
Hiç, hiç basma. Evet. Çabuk geç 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 geç. Geç. Durma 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 la.
Geç abi geç. Allah'ım duruyor eşek ya.
Eşşoğlu beş kulak ya.
Yok.
Tamam, devam et.
Ama. Var.
Görmüşsün yaklaşık dörtlüleri Zeynep geliyor ya.
İşte.
Ulan ne etmeye çalışıyor? Bunları var ya indirip bir hain döveceksin. Öyle mi? Hı hı.
Abi ne oldu?
Ne dediğini anlamadım.
Bir numarasını var bilmiyor musun?
Anlamadın değil mi? Tamam. Zaten anlamasın çünkü ben kötü bir adamım. Sen iyi bir kızsın.
Nasıl bilmiyorsun?
Ben sana annesini
O Hasan.
Ne?
Rahatsın. Relaksın maşallah.
Dönerken sıkışıyorum.
Oğlum Türk sayısıyla söylesene ona, o ne?
Onu bir...
Alo Hazim, Azul Hazim bir şeyler diyor ama.
null eins fünf sieben acht null sieben null acht null neun eins.
Bilmez oğlum.
Evet, bunun da sonu geldi. Siz e, sıra kimde dediniz?
Eee
Son olarak sıra
Sudere.
Doble ne yapıyorlar bu?
Sırada.
bakalım en şekil kim sürecek?
Benim
İddialı mısın?
Baba yorgun.
Yani evet biraz.
Hadi bakalım.
Benden iyisi.
Benden iyisi Şam'da kayısı.
Zeynep bir tur daha sürmeyecek miydi?
Vallahi. Ne?
Ama ki
Devam et, devam et. Şu çöp, çöp bidonun yanı çöp. Bak şu çöp var ya.
Çılgınca beş karı arı arma.
Ne? Oğlum hak neyse o da bizde hak var, hukuk var ya.
Hak hukuk var.
Adalet.
Tam o çöp bidonun önünde.
Hadi sen sürme ya.
Tam burada. Dur. İstop ettirme.
Aa.
Dur. Dur, dur, dur.
Durdu.
Nasıl durdu? Gidiyor.
E, ne yaptın? Ortaya bas ortaya.
Lan frene bas. Allah la ilahe gitti.
Durdum diye şimdi ayağını çekecek yine gidecek. Çek ayağını oradan.
Evet geç, sıra sende. Viteste durdu, o yüzden gitmez.
Allah.
Ha.
Kay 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 kay. Ben oradan geçmeyeceğim. Nereye kayıyorsun?
Bu öbür taraftan geç.
Ha. Dalga mı geçiyorsunuz adam mı seçiyorsunuz? Ya sen buraya gelsene.
Evet. Asıl şoför, asıl us,
Ben istemiyorum onun yanına oturmak.
Sude, Sude Balcı, şey Sude Altın İş,
Ben de abimin yanına oturmak istiyorum.
asıl
Balcı
Keyfine göre.
usta şoför, asıl usta şoför,
Zeynep dışarıda kaldı.
Hatice, bak Hatice
Ben şuradan gideceğim.
asıl
konuşma lan.
Ben şuradan.
Ya Hamza sen bu nasıl bir adamsın ya?
Niye?
Aa yine beleş para.
Oğlum kızlara davranmak böyle mi davranılır?
Bu benim kardeşim babacım, kız değil bu.
Kardeşin tamam da.
Abi kucağına oturmak zorunda keyfime göre oluyor.
Evet, şu an kemerimizi direkt taktık. Çok güzel. Aynaları ayarladı, kapıları ayarladı, her şey gel. Tamam. Sana bir şey söylememize gerek var mı?
Kemer.
Tamam. Boşa takıp çalıştırıyorsun değil mi? Boşta zaten.
Yanında süremez ömür böyle Ayağım debriyajda mı oluyor?
Tamam. Şu an boştayken gerek yok.
Zeynep geldi ya, Zeynep çok şişman olduğu için çok yer kapladı.
Kapıyı kapatır mısın?
Allah Zeynep. Senden daha
Çok güzel. Çok güzel çalışıyor. Evet arkadaşlar.
Hadi götüm sıkıştı.
Şu anda Hatice'ye puan verebilirsiniz. Hatice de profesyonel araba sürücülerimizden bir kişisidir.
Lan ne yap? Babam aa kalkmıştı.
El frenini
Yalnız e, başlıyor muyuz?
Lan neyse.
Evet, başlayabiliriz.
Evet.
Ama
El freni indiriyoruz. İndirdik.
Kökle gazı bas.
Dur bir dakika.
Ya.
bak şöyle İngilizce bir şeyler var. Konuşacak mı?
E bu gitmiyor.
Bir vites attım mı?
Emin misin?
Vitesi attım.
Bak seni görsem
Debriyaja sonuna kadar bastın mı? Allah, hiç hiç seni o kadar...
Ya ben dedim Sude ablamla korkmam dedim ya.
Ah.
Ama bir dakika, bu benim alıştığım gibi değil.
Evet, tebrik ederiz. Neyse. Ya bu yeni, biz arabayı değiştirdik. Aa, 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 çok güzel.
Oha, ne yaptın lan öyle?
Ustalık yaptı vallahi, süper. Vitesteyken arabayı çalıştırıp yola gitti.
Oha, ben bile yapmadım onu hiç hayatımda.
Çok güzel.
Bak ben de yaparım.
Evet, vallahi.
Acele saçlara bak baba.
Ne yapıyorsun?
İki atayım mı?
İkiye at da dö- döneceğiz şurada, acele etme, dur.
Hiç kimse burada keyfine göre oturamıyor.
Arkadan araba geliyor mu?
Ben çok keyifli bir şey.
Yavaş.
Gün yatacağım.
Bir Almanca
Buradan döneceğiz.
önce bir yerler böyle
Hmm.
Allah!
Yavaş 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 yavaş.
böyle bir bağlandı.
Yavaş. Ha, lan. Allah.
Ne?
Topla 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 topla. Topla topla, Allah Allah Allah. Ya ben seni met yanlış. Nazara geldi, nazara geldi, nazara geldi.
Çöp kutusuna vurduk.
Leon'a mı gireceksin?
Şu tarafa gitsene kızım. Sen yolunu bilmiyor musun?
Arabayı çizme arabayı.
Ama
Sola git.
Yok bu. Sen
Ha, aferin. Arabamızı çizdirmeden yavaş.
Vallahi.
Bak şu tarafa git yavaş.
Vallahi. Ben konuşamıyorum.
Bas, devam et.
Senin taklidini yaptığım için olabilir mi?
Yol verdiği için teşekkür ederiz.
Baksana oğlum.
Beynini
Tamam, ikiye tak. Tamam.
Onu görünce açılıyor.
Çok.
O
Evet arkadaşlar, şu anda böyle bir, yani ilk defa o kadar araba sürdürdüm, o kadar acemi adam sürdürdüm.
Ölümün simgesi.
Bak kadın geçiyor.
Bunun kadar heyecanlanmadım.
Vallahi ben ben dedim
Ha, bunda korkmadın sen.
hayır ben dedim belki bunda korkmam dedim. Bunda daha beter.
Bu daha stres yaptı değil mi?
ben başkasının arabasında çok stres oluyorum ya.
Neyse.
Var ya. O sanayide sürmek buradan daha kolay ha.
Allah Allah.
Vallahi demircide sitesinde sürmek daha kolay.
Abi niye soldan gidiyorsunuz şurada yol varken?
Hayır, burada daha güzel. Hayır, daha kolay sanayi. Burada daha kolay.
Sen ne koydun lan onu?
Sanayi sitesinde sadece yola bir girerken.
Şu an arabanı birinci vitese düşürmen lazım. Yavaşlayıp birinci vitese düşürmen lazım.
Ne bak konuşamıyorum.
Tamam, yavaşla. Tamam, sağda, sağa doğru yanaş.
Ya.
W beş
Ha bak, oradan araba geliyor. Çok yavaş ol ki o araba geçsin.
Bak ne diyeyim ben?
Çok yavaş, hatta dur.
Biliyorsunuz. Babam yanında ne var? Ne abi?
Ya abi bu ne böyle oluyor ya?
Ya.
Bizim arabada hiç böyle değil.
Sizin araba araba. Bu araba değil ki.
Bak vites, bu abi vites, debriyaja basar mısın?
Çok acıdı.
Tamam. Debriyaja niye bırakıyorsun debriyajda?
Oo.
Bas. Tamam, araba birinci viteste ya, hafif gazdan çek.
Bu tuvalet. Tuvalet.
Ha, hafif.
Tuvaletim geldi ben şuradan.
Oğlum tamam. O kadar yol nasıl yürüyerek geleceksin?
Ha, gelirim ben.
Hayır oğlum dur. Sen debriyaja bas.
Tam böyle dönüştüm benim.
Çalıştır. Tamam. Hafif gaza basarak ayağını çek. Hafif. Hafif.
Oğlum nasıl?
Hafif. Hafif. Hafif.
Ya sen benim babam mısın, annem misin oğlum ya?
Yok.
Tamam.
O bak Allah'ım ya.
Tamam döndük. Döndük döndük.
Patinaj mı çekti?
Sen çekemiyorsun yani. O yaptı ama.
Ha geberirdik az kalsın. Yürüyorduk çok.
Şuraya. Tamam. Hadi ikiye çek çabuk. Çok bağırtma arabayı.
Bir dahakine vallahi. İlk baba ben tek süreyim. Ben eve gideyim sonra bunlar sürsün Allah aşkına.
Ama olmaz ki, yavaş. Bak araba sinyal veriyor. Bir şey veriyor. Yavaş. Sakin. Çok acelemiz yok. Ne kadar acele edersen o kadar bir erken biter.
Sen saç teline tüküreyim seni.
Ben benim saç.
Aa bak abi bak o da araba sürüyor, ona göre dikkat et. Bak o da acemi. Bak dörtleri yakmış, görüyorsun değil mi?
Sen nereye çekiyorsun?
Şşt, lan Hasan Hasan adam gelen adamı dörtleri yakmış.
Allahu Ekber.
Abla panik yapma abla.
Yavaş yavaş, acelemiz yok. Ya sen sol şerit bizim değil abi, sağ şerit bizim ya.
Ya sen de hareket etme. Hamza abi şu, şu şeye bir şey desin.
Tamam öyle devam et.
Hamza abi.
Çok güzel, aferin. Aa bir tur bitmiş zaten lan.
Evet.
Bir tur bitmiş. Neyse. Evet arkadaşlar, şu anda hepimiz araba sürdük. Puanlarınızı bekliyoruz. En güzel arabayı kim sürdü? Siz yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik.
Bir iki gün dolacağım.
Her, e, e, arkadaşlar videoyu kapatıyorum.
Bu böyle mi?
Ana dur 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 dönüyoruz.
Allah'a emanet olun.
Dur dönüyoruz.
Allah'ım Müslüman.
Dönüyoruz. Yavaş yavaş, araba geliyor mu?
Yok yok.
Bir az daha git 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 git. Tam döndür. Döndür döndür döndür. Döndür döndür. İki, ikinci viteste döndür döndür. İkinci vites. Allah. Aa, topla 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 topla. Ta. Ta, ikinci viteste döndürdün arabayı ya Allah'ım mesela. Allah'ım şey arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Abi kay kay ya.
Hakkınızı helal edin. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Bize abone olmayı unutmayın diyoruz ama daha beş bin tane abonemiz var.
Hadi şimdi bize alırsa.
İnşallah seneye altı bin olur. Ya da o kadar.
Bunun halı sahası da var.
Beyler kapatıyorum. Diyeceğiniz bir şey var mı? Hamza gidiyor.